Hazımsızlık, özellikle yemeklerden sonra midede rahatsızlık, şişkinlik, gaz ya da yanma hissiyle kendini gösteren bir sindirim sıkıntısıdır. Bazen kısa sürede geçse de gün boyu süren bir huzursuzluğa dönüşebilir. Peki bu durumun arkasında neler yatıyor? Çoğu zaman hızlı yemek yemek, porsiyon kontrolü yapmamak, aşırı yağlı ya da baharatlı yiyecekler tüketmek ve gazlı içecekler içmek başlıca nedenler arasında yer alır. Stres, düzensiz uyku ve hemen yemek sonrası uzanmak da hazımsızlığı kolayca tetikleyebilir. Bazı durumlarda ise sorun daha derin olabilir. Reflü, gastrit gibi mide problemleri ya da Helicobacter pylori adı verilen bir bakteri de bu şikayetlerin temelinde bulunabilir. Yani aslında sadece yediklerimiz değil, yeme alışkanlıklarımız, yaşam tarzımız ve sindirim sistemimizin genel sağlığı da bu durum üzerinde doğrudan etkilidir. Eğer bu durum ara sıra oluyorsa büyük bir problem olmayabilir. Ama sık sık tekrar ediyorsa mutlaka bir uzmana danışmak gerekir. Çünkü bazen bu tür belirtiler vücudun bize gönderdiği bir uyarı sinyali olabilir.